Herkese merhabalar sevgili dostlar. 21 Mayıs Çarşamba günü İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İstanbul'da bizleri bekleyen 8 koşulu bir program var. Şimdi size bunun tahminlerini sunacağız. Bu arada tabii Elazığ yayında, Elazığ'da da 8 koşu var bilginize. 2 altılı var yine. Hem Elazığ'da hem İstanbul'da ikişer altılı var. Elazığ'da 3 tane bankotek verdik arkadaşlar. Bakın 3 tane bankotek. Yanlış duymuyorsunuz. 3 tane bankotek. Bir tanesi ortak. Her iki altılı içinde. Diğerleri ise diğer, yani biri bir altı, biri birinci altılı, diğeri ikinci altılı olacak şekilde düşünün. Toplam 3 tane bankotekimiz var. Bunu belirtmem gerekiyor. Kanalımızda mevcut, izleyebilirsiniz. Abone değilsek kanala bir abone olalım. Videoyu beğenelim. Beğeni işaretinin sağ tarafında bir teşekkür var arkadaşlar. Teşekkürler desteği bize verebilirsiniz bilginize. Bir de bunun da haricinde katıl üyeliği var. Teşekkür desteği vermek istemiyorsanız katıl üyesi olarak destek verebilirsiniz ya da katıl üyesi olmak istemiyorsanız teşekkür olarak destek verebilirsiniz. Evet, saat 2.30'da 15 handikap yarış 4 yukarı Arapları 2400 metrede çim pistte izleyeceğiz. İlk yarış İstanbul'da 8 safkan iştirak edecek bu mücadeleye. Favorimiz Gökhan Kocakaya idaresindeki 2 numara Atılım Bey'dir. Yani bu safkanın 12 gün evvel ikinciliği, bir önceki yarıştaki üçüncülüğü tamamen bu atı etkili duruma getiriyor diyebiliriz. Burada bizim favorimiz konumuna geldi. Ve lakin Enes Bozlay idaresindeki 1 numara Ege Tay bu yarışta çok iddialı olacaktır. Onur Yıldız'da 4 numara Editör yine yabana atılamaz. Ve bir de tabi 6 yaşında handikap puanı aldatıcı olan bir safkan var. Diatome 5 numara 12 gün evvel çimde kazandı. Dikkat etmekte fayda görüyorum. 53 kiloda bu kadar uzun bir mesafede çok ciddi fark yaratabilir. O yüzden 5 numara Diatome'ye de dikkat. Yani gördüğünüz gibi 2400 metre bir yarış, her şey olabilir. 53 kilo ciddi fark yaratabilir. Hatta belki Müslüm Çelik'in Akınay bile düşünülebilir burada arkadaşlar. 7 numarayı da bir not olarak alın kenara. Sıkıntı değil yani, ben size zaten tek konusunda veya bütçe konusunda bir sorun yaşatmayacak planlama ayarladım ileriki yarışlar için. Sadece bu yarışta dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. 2, 1, 4, 5, 7 arkadaşlar bu koşudaki sıralama olur. En fazla 5 at. İkinci koşu saat 3'te şart 3 dişi 4 yaşlı Araplar 1900 çim pist yarışı arkadaşlar. 7 at start alacak. Elimizi kuvvetlendiren, rahatlatan bir yarış diyebiliriz. Müzeyyen ablayla süratli kız arasında geçeceğini bekliyoruz. Zaten herkes bunu bekliyor bence. Burada peki bir tercih yapılmalı mı? Yani iki attan birisi tek bırakılmalı mı yoksa iki at bir arada mı geçilmeli? Valla bana sorarsanız iki at yapın. Yani teke düşmek elbette ki sizi daha çok rahatlatabilir. Ama iki atı birden yazarsanız çok daha güzel olur, sağlam olur, garanti olur. 2 ve 4 şeklinde geçelim. Zaten başka yarışta tek geçeceğimiz için sorun yok. Yani özellikle ekstradan bir tek atma gibi bir çabamız yoksa şayet, ki benim yok açıkçası. Ekstra bir tek atma çabası yoksa burada zaten 7 tane at var. 2 tanesini yazıp geçilebilir.
2 ve 4 dedim. Garanti olsun diye. Üçüncü koşu saat 3.30'da satış 4 düzeltiyorum. 3 yaşlı İngilizler 1600'de çıkıyor. Bu satışlarda 1, 2, 3, 4 handikap veya şart gelir düzeyiyle ilgili değil arkadaşlar. Satış miktarıyla ilgili bilginize. 9 tane safkan start alıyor. İkinci altılı başlangıç ayağındayız. Favorimiz Hışman Çizgi dersteki Escape Path 3 numaralı safkandır. Rakip olarak bilhassa 6 numara Mardi Gras'ı görüyorum. 9 numara Vahşi Bavikal'i görüyorum Müslüm Çelik'le birlikte. Ve burada Duygu Fatura'nın sahibi olduğu Gökhan Kocakaya dersteki 1 numara Candyman yine şansını zorlayacak, deneyecek bir safkan olarak gözümüze çarpmakta. Arkadaşlar en fazla 4 at diyorum buraya. 3 numarayla başladık. Ardından 6 numaraya şans tanıdık. 9 numaraya şans tanıdık ve peş sıra geniş kupon için 1 numara Candyman'e de şans tanıdık. 3 at ya da 4 at bu koşu için ideal gözükmekte. Evet, gelelim 4. koşuya. Saat 4'te koşulacak. Maiden 3 yaşlı İngilizler 1600'de çim piste çıkıyorlar. Burada izleyeceğimiz şöyle göstereyim, 16 adet safkan bulunmakta. Arkadaşlar tercihlerimi şöyle yapıyorum. Öncelikle 28 gün evvel 4. olan ve geçen seneki koştuğu bir koşuda ikincilik elde etmiş, 28 gün evvel yarış görüp 4. olan Master of My Sea 9 numara Akın Sözen'le birlikte Kurtele Kürüsü safkanı ile başlıyorum. Ardından Mehmet Kaya idaresinde 7 numara King of Ali'yi tavsiye edeceğim. Burada onun da etkili olmasını net bir şekilde bekliyoruz. 7 numara King of Ali de burada kazanma şansı olan safkanlardan birisi. Enes Bozdağ ile 1 numara Dragon Bora'yı da yine tavsiye edeceğim. Nitekim Safkan 2 tane sentetik ikinciliğine sahip, 14 gün evvel de 5.lik elde etmiş bir isim. Burada da etkili koşmasını bekliyorum bu ismin. Ve 19 gün evvel ikinci olan bir Safkan Ayhan Kurşun dersi Sefa Köylü 12 numarayı da tercihlerime aldım. Yani toplam 4 atlı bir planlama burası için ideal gözüküyor. Başka atlara yönelmek istiyorsanız tuttuğunuz bir at varsa yazın. Çünkü böyle yarışlarda pek de fazla ayrım olmuyor. Yani zor oluyor atları birbirinden ayırmak. Benim tercihim 9, 7, 1 ve son olarak 13. Kalan atlardan tuttuğunuz varsa ilave yapabilirsiniz. 5. koşu saat 4.30'da şart 3 dişi 3 yukarı İngilizler 1900 çim pist yarışı olacak. Burada izleyeceğimiz 12 adet safkan bulunmakta. Arkadaşlar bu yarışta şöyle söyleyeyim, tabii bir apranti yarışı olması biraz etkileyebilir o bir tarafa. 20 gün evvel yarış görmüş. Burada tekrar çıkacağı yarışta kazanma şansı artan bir safkan. 7 numara Secret Image ile başlayacağım ben bu oyundaki tercihimi. Ardından 2 numara Blue Shark diyeceğim. 9 gün evvel 4.lüğü var safkanın. Tabii böyle yapınca 2 at oluyor. Daha fazlasına gidilebilir mi? Gidilebilir. 1 numara Mariskal tercih edilebilir. Son yarışlarda bocalasa da burada 1 numara Mariskal'e bir fırsat tanıyabiliriz. Kalan atlardan gerçekten artık işte şans tanımanın zorlaştığı bir noktadayız. O yüzden 7-2-1 ideal gözüküyor arkadaşlar. Geniş kupon istiyorsanız 6 numara High Volume'a şans tanıyabilirsiniz.
6. koşuya geldik. Şart 4 mücadele. 3 yaşlı Araplar 1200'de sentetiğe çıkacaklar. 7 adet safkan var. Burada ciddi bir kaya ekürüsü safkanı durumu görüyoruz. 3 at birlikte start alıyor. Baymırık, King Volkan ve Kayaların Sultanı. Zaten bu safkanlar biliyorsunuz ki Mehmet Kaya'nın safkanı. Ki Mehmet Kaya da 1 numara Baymırık'a biniyor. Ben şahsen 1 numaranın kazanmasını bekliyorum bu yarışı. Tanju Bey, Yüce Bakan gibi isimler tabii yarış kazanmış safkanlar olarak şansları olabilir ama Ekürü burada destekle birlikte iyi bir taktik yarış koşacaklarını tahmin ediyorum. Bu arada tabii bu atlar da 3 kardeş. Hepsi Şahinter yavrusu. Bu da enteresan bir detay. Bir numara Baymırık, Banko tek diyorum arkadaşlar. Mehmet Kaya burada bir de 2 safkanda Ekürü olarak destek alacak. Bu yarışı bırakmaz, kazanır. Bir numara Banko tek. Kaldı ki King Volkan da iyi bir safkan. Yani Kayaların Sultanı da bir hafta evvel ikinci oldu. Yani bu atlar burada iyi durumdalar. Ekürü tek arkadaşlar. Bir numara Banko tek diyorum. Bu risk alınır yani. Makul bir risk. 2 altılı içinde bir tane tek net olmuş oldu. 7. koşu saat 5.30'da 16 handikap 3 yukarı İngilizler 2200 metre sentetik yarışı olacak. 8 safkan start alıyor. Favorim Salih Çelik'le Dayu'dan ekürüsü safkan 1 numara Şerdil. Ardından Ayhan Kurşun'la birlikte Badu Tur'u 2 numara önereceğim. 17 gün evvel ikinci oldu safkan. Son 6 yarış 3 tane ikinciliği var, düzeltiyorum. 16 gün evvel galibiyet elde eden Gökhan Kocakaya ile Mr. Proteo 4 numarayı tavsiye ediyoruz. 17 gün evvel galibiyet elde eden Gülerce Ekürüsü safkan Nevzat Avcı ile My Invention 5 numarayı tavsiye ediyorum. Gayet yeterli bir oyun. Yani 1, 2, 4, 5, 4 safkan ideal gözüküyor bu koşu için. Bizim önerimiz bu yöndedir. 8. koşuya geldim. Saat 6'da meydan 3 yaşlı İngilizler 1600 metrede çim piste çıkacaklar. Son yarış olacak burası aynı zamanda. Give Me Breath'le True Reflection ekürü koşuyor. Yalnız da bunların bir de gizli ekürüsü var burada. Always Sparkle Kurtar ekürüsü adına bunları söyleyebiliriz. Evet, tahmin kısmına gelecek olursak ben ekürü ile başlayan bir numara Give Me Breath. Hışman Çizik biniyor. Kurtar ekürüsünün safkanı 14 gün evvel 4. olurken daha evvelki yarışlarında da sentetikli tabelaları vardı. True Reflection ise hiç tabela yapmadı ama Akın Sözen biniyor. Onda da bir beklenti vardır. Invincible Sun orijinli bir safkan en nihayetinde. Üçüncü çıkacağı bu yarışta artık iyi koşması bekliyorum. Ekürü'nün gizli ekürü konumundaki bir diğer Invincible Sun orijinli safkanı Always Sparkle 13 numarayı da tavsiyelerimi aldım. Yani kısaca özetlemek gerekirse 1 ve 13 şeklinde bir başlıyoruz. İsteyenler 12-13 de yapabilirsiniz. Yani daha kolayınıza gelirse. Devamında da burada arkadaşlar Atlar Ekürüsü'nün de bir gizli ekürü durumunda Brutal Hearts ve Clear Shot isimli safkanlarla geldiğini görüyoruz. Bilhassa ben 15 numara Clear Shot'tan taraftarım. Son yarışı kötü gelse de daha evvel 3 tane tabelası olan bir at. 15 numara Clear Shot'ı da tavsiye ediyorum. 12, 13, 15 şeklinde bir küçük kupon olabilir. Geniş kuponlarınız için Neuro Eri 6 numaralı safkanı ve Ayhan Kurşun İdaresi'nde izleyeceğimiz Bay İlker 3 numaralı safkanı tercihleri alabiliriz. Toplam 5 atlı oyun olur bu şekilde bakarsak. 12, 13, 15, devamında da 6 ve 3 şeklinde bir planlama söz konusu olmuş olacak.
Yani tabi burası zor bir yarış. 17 tane at var. Takdir edersiniz ki burada geniş kupon daha mantıklı. Eğer ki küçük kupon yapıyorsanız bile hani diğer yarışlarda 3'er at yazıp gelirsiniz. Burada da 5 tane at yazıp bir şans denemesi yapabilirsiniz. Benim size tavsiyem bu olur. Yani en mantıklı oyun çünkü bu gibi gözüküyor. En azından bu yarış 17 tane at varken 3 atla geçmek biraz fazla riskli olur diye düşünüyorum. Bu şekilde bu videonun sonuna geliyoruz. Dediğim gibi yani 6. koşu Baymarık tek olur. Yani ekürler burada kazanması gerekiyor diye düşünüyorum. Biraz da bir taktik yarış olacaktır. Yani kaçınılmaz. Burada 3 safkan 7 atın 3'ü ekürü start alıyor. O yüzden 1 numarayı tek olarak gördüm. Tabii ilk altılıda aslında biliyorsunuz tek atabileceğimiz bir yer vardı. 2 tane atla geçmiştik. Onu da şöyle göstereyim ben size hatta tekrardan. Müzeyyen abla ve Süratli Kız. Yani risk almadık aslına bakarsanız. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Elazığ'da 3 tane banko tek verdim zaten. Ya Elazığ'da 3 tane tek varken İstanbul'da da fazla tek bulmaya çalışmanın, zorlamanın bir manası yok. Bir tane tekle adam akıllı bir oyun olur yani. Elazığ'da denk geldi. Yani denk geldi. Orada da zorlamadık. Denk geldiği için tek verdik. Ha ben zaten biliyorsunuz ki planlamalara toplam olarak bakıyorum. Yani bir günde kaç tane ilde kaç tane altılı varsa ona göre bakıyorum. Gayet normal yani şu an 4 altılı toplam 4 tane tek aslına bakarsanız bulunuyor. Kanala abone değilsek arkadaşlar abone olalım. Elazığ videosunu izleyebilirsiniz. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden de destek verebilirsiniz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.